Maçın ilk düdüğü geldi. Borussia Antalya Enka maçı başladı. Şimdi tehlikeli bir atak. Şut! Kaleci. Şimdi Enka tehlikeli geliyor. Sol taraftan tehlikeli bir atak. İçeri çevirdiler. Bir şut ve gol. 1-0 öne geçti Enka. Etkili geldiler. İlk şutta golü buldular. Skor 1-0. Şimdi tekrar başladı oyun. Hazırlık pasları Enkalı oyunculardan. Faul. Şimdi bir topuk pası. Orada araya girdiler. Vahap uzun oynadı. Enkalı oyuncularda kaldı. Uzaktan bir şut. Kaleci harika çıkardı Mustafa. Eliyle hemen oynadı Burakcan'a. Burakcan çekti sağına. Baktı arkadaşlarına. Burakcan Mehmet'le oynadı. Mehmet tekrar Burakcan'a. Burakcan soluna çekti. Bir şut Burakcan attı. 1-1 oldu. Burakcan harika geldi. Borussia Antalya skoru 1-1 yaptı. Şimdi soldan bir şut kaleci. Halit. Yerden oynadı Burakcan. Burakcan ilk yarının son düdüğü geldi. Borussia Antalya 1, Enka 1. Düdük geldi. Bir şut.
Bir orta, bir kafa ve gol. 2-1 yaptı. Enka skoru 2-1 yaptı. Duran topta buldular golü. Şimdi Enka tehlikeli geliyor. Faul. Burak kısa oynadı. Durmuş. Bir şut, kaleci. Şimdi soldan geliyorlar. Tehlikeli bir atak. Karşı karşıya vurdu, kaleci çıkardı. Halit baktı arkadaşlarına. Uzun attı. Bir kafa, ters bir kafa, köşe vuruşu. Şimdi Enka hızlı gelmeye çalışıyor. Şık hareketler ama orada Vahap. Bir hata geldi. Kaleci boşta kalan top ve gol. Hatayı değerlendiler. Skoru 3-1 yaptılar. Orada basit bir hata geldi Borussia Antalya defans oyuncusundan. Şimdi skor 3-1. Şimdi bir şut, köşe vuruşu. Şimdi tehlikeli geliyor Enka. Bir şut, orada Halit'ten döndü. Burakcan topa bastı Burakcan ama aldı önüne tekrar. Şutunu attı kaleci. Dönen top. Mehmet bir şut daha, yine kaleci. VAR'a gidildi. Penaltı geldi. Beyaz noktayı gösterdi hoca. Şimdi düdük. Bir şut ve skor 4-1 oldu. Onur attı. 4-1 yaptı skoru. Maçın sonuna 2 dakika eklendi. Şimdi Enkalı oyuncular çıkmaya çalışıyor. Defansta hazırlık paslaşmaları, paslaşarak çıkıyor Enkalı oyuncular. Burak girmeye çalıştı araya. Şimdi bir ikinci hareket Vahap, Recep oynadı. Mehmet.
Şimdi uzun bir top. Halit. Şimdi orada Durmuş girdi araya. Burakcan. Burakcan. Faul. İkinci sarı. Kırmızı kart geldi. Burakcan sakatlanarak dışarıda kaldı. Şimdi topun başında Burak. Düdük geldi. Şut geldi. Top avuta gitti. Maçın son düdüğü geldi. Enka 4, Borussia Antalya 1. Uzun bir top. Burakcan aldı topu. Burakcan çekti soluna. Şutunu attı. Kaleci. İkinci yarının ilk düdüğü geldi. Borussia Antalya Enka maçı başladı. Vahap baktı arkadaşlarına. Halit'le oynadı. Halit geçti birinci rakibine. Halit ikincisinde geçti. 3, 4 derken orada izin vermediler ama tekrar Halit'te kaldı top. Halit. Burakcan. Halit. Şut. Out. Şimdi tehlikeli geliyor Enka. Araya bir top. Kaleci Mustafa. Burak. Burakcan'la oynadı. Şimdi Halit. Recep Durmuş. Kaptırırsa büyük tehlike. Mustafa uzaklaştırdı. Şimdi Halit yerden oynadı. Burak. Orada kaptırdı Burak. Şimdi üçüncü gol için geliyor Enka. Şut. Vahap. Burak uzaklaştırdı. Burakcan'a geldi orada. Burakcan. Kaleci harika çıkardı. Şimdi Enka geliyor. Oyun hareketli kazandı. Yerden bir top. Kaleciden önce bir müdahale out.
Biraz önde, biraz önde, biraz önde yaptırma.
Halit baktı arkadaşlarına. Uzun bir top. Burakcan istediği gibi dokunamadı. Şimdi uzaklardan bir şut. Kaleci direğe de çarpan top. Mustafa iki hamlede kontrol etti. Tehlikeli bir şut geldi uzaklardan. Şimdi orada Recep girdi araya. Enkalı oyuncularda kaldı. Sağ tarafa açılan top yerden bir orta Vahap. Şimdi uzun bir top ama orada araya girdiler. Halit. Halit. Çizgiden gidiyor. Faul. Durmuş. Halit. Uzun bir top. Şimdi tehlikeli çıkacak Borussia Antalya.